Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yeni yapımını bitirdiğimiz kümesimizin içerisine yeni horozlarımızı kapatmaya başladık. Onunla ilgili ufak bir video çekeceğim. Kümesimizi tahtalardan, palet tahtalarından, laminat parkelerden yaptık. Buradaki horozumuz 2550'de idman görmüş olan çilimiz. Sezonumuzun ilk gurku olan çilimiz. Bunun çıkım videosu kanalımda mevcut. Yukarı bölüme bırakırım. Kümesin yan tarafları laminat parke. Tabanı palet tahtası. Buraya kalın çam talaşı bulduğumuz zaman çam talaşı koyacağız. Tabanımız talaş olacak. Şöyle genişliğimiz 60 santim. Yüksekliğimiz 70 santim. Uzunluğumuz ise 95 santim. Yani bir palet tahtasını ortadan bölüp yaptık. Bu horozumuz da 2550 2600. Önünü tel sistemi yaptım. Ben parmaklık sistemini pek sevmiyorum. Ve bu da zaten horoz kümesi değil. Genelde gurk tavuk yatıracağım ben buralara. Yani horozlarımızın biz de altlarını yaptığı zaman, işleri bittiği zaman gidecek. Horoz tutmayacağız. Hep damızlıklarımız kalacak. Burada hep gurk yatırıp gurk çıkaracağımız için şuralarda böyle yüksek yaptım ki civcivler genelde kapağı açtığımızda düşmesin diye. Ve yani yemini suyunu içeriye koyacağım. Ben dışarıda yem su sevmiyorum. Kuşlardan dolayı. Özellikle burada da civciv bakacağımız için serçe vesaire geldiği zaman hayvanlar hastalanıyor. Şu tarafta ise Diyarbakır'dan gelen çilimiz var. Daha önceki videolarda damızlık çilimiz diye paylaşmıştım. Onun da videosunu yukarıya bırakırım. Bu horozumuz Diyarbakır'dan hediye geldi. Altı müsabakalı. Bir gözü arızalı. Damızlığımız bu olacak. Burada ise yeni kapanan bir yavrumuz var. Bu biraz ürkektir. Yeni kapattık bunu da. Bu da sezonun ikinci gurklarından. 2.7 2.750 civarı kilosu.
Şu damızlığımız 2500, 2550'lerde müsabaka yapmış. 2550, 2580'lerde. Diyarbakır'dan hediye geldi. Burada ise atom karınca. Bunu da yeni kapattık. Bu da 2 kilo gelmiyor. 2-3 dakika gördük. Bu da 2 kilo gelmiyor. 1.980'lerde daha altını dolduracak. Bu tarafınki plastik, üst taraflarınki tahta tabanlar. İçine talaş koyacağım. Genelde ben bunları ilerleyen zamanda da kanalı takip ederseniz göreceksiniz. Bu horozlar gittikten sonra gurk çıkarmak için, gurk tavukları koyup civciv çıkartmak için. Ben genelde elimde fazla horoz bulundurmam. Ben de vakti biten horoz gider. Bu da elimizdeki malzemeden palet tahtayı direkt bölerek yaptım. Bir tek parkelere para verdik. Yeni kümesimiz bu. Şu tarafta da Yavuz'umuza bakalım. Bu da Yavuz'umuz. Bu da 2-200'e olmuş şu an. Ha, biraz boydan kısa ama. Bu kümeslerin genel amacı hep civciv çıkımı için. İleriye dönük genelde horozları böyle az kapatırız. Genelde işi bittikten sonra gider. Veyahut da tek horozluk böyle salma şekline 2-3 tavuğu yanına atmalık değil. Yemi de ben dışarıdan vermeyi tercih ediyorum. Dışarıdan vermeyi tercih etmiyorum, pardon. Ben içeriden vermeyi tercih ediyorum. Kuşlar muşlar geldikçe hayvanları hasta ediyor. Hemen hemen bir horoz için bekleyecek ideal bir şeyde tek horoz veyahut da bir gurk tavuk yanında civcivleri. Yani ilerleyen zamanda daha geniş salma şeklinde yapacağız. Bu sadece elimizdeki malzemelerden biraz aceleyle kışın hayvanlarımızı kapatabilmek için yaptığımız bir şeydi.
Bu biraz ürkektir. Hadi çık kes. Öndeki şu tel bir nebze diğer tellere göre gagalarını hasar vermesin diye elektrikli kullandım. Hadi atom karınca sen de çık. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayınız. İyi günler dilerim.